Bayağı e, taziye mahiyetinde e, her geçen gün azalmıyor. Sıkıntımız, üzüntümüz e, bizi çok güzel karşılayacağına inanıyorum. E, çok haksızca e, bir insanın haberi yok. Elinde silah yok, savunması yok, haberi yok. Devletin, millet, milletimizin başı sağ olsun. Vatan için her daim her şey feda olsun. Biz e, memlekete ağır bir bedel ödemiş vatandaşız. E, milletimizden çok ilgi, alaka gördük. Ta meclise kadar bizi, tabii meclis e, bizim meclisimizdir, milletimizin meclisidir. Büyük Millet Meclisi'dir. E, orada milletvekilleri davet ettiler bizi, meclise gittik. E, güzel konuşmalar yaptık. Efendim. Ondan sonra ben dedim ki, e, bu meclise girmek istiyorum. Yani gelmişken oradan sivillerin, milletvekillerin dışındaki vatandaşın olduğu bir yer. Kadar iki tane kapı açtı, girdik içeri. E, hocam dedi, aşağıdan biri size el sallıyor dedi. Biz zaten sevgi gösterisi el sallıyor. Ben görmedim ama ben iki elimi salladım. Sonra telefona düşmüş. Bu herif de kim demiş. Bu herif. Bu ağır bir, argo bir kelime. E, gereken cevabı verdik yani. E, ama üzüldük tabii. Ondan sonra millet, e, telefonlar bana yağdı. Onu tenkit ettiler. Allah razı olsun. Milletimiz sahip çıkıyor. O kadar milletvekili varken orada, o kadar partililer değişikler. Hiç kimse bir şey söylemedi de. DEHAPçılar bile, düşürebiliyor musun? E, terörü destekleyen milletvekilleri bile bize laf atmadılar, hiçbir şey söylemediler de. İYİ Parti <laughs> denen efendim, millete yakın hissediyorum, bilmiyorum ben. Ee, böyle bir partinin temsil eden e, bir milletvekilinin e, bir şehit babasına e, bizim e, dünyalarımız yıkılmış ifadesi e, zor bir şey. E, bu vatandaş alışmış olacak ki Bingöl'de de yine şehit yakınına hakaret ediyor. Ya bu burada bir yer var. Yani bunun altında bir düşmanlık var. Ne düşmanlığı? E, ben öyle düşünüyorum. Vatan için ölen insanlar, Hakaret eden vatan düşmanı olduğunu düşünüyorum. Bir de üstelik de milletvekilidir. Bu biz böyle bir ecdadın tarihi e, derinliklere giden ecdadın uzantısıyız biz. E, buna yabancı olmaması lazım. Geldi geldi. Aha, bugün yine orada e, Bingöl'de bir şehit yakınına ağır ithamlar yaptı yani bu adam. E, bu adama hesap sorulması lazım. Şimdi bu yani bir sefer tesadüfi değil. E, bizden bu hakaretleri biz gördük, yaşadık. E, ikinci olarak Bingöl'de yine bir vatandaşa efendim hakaretvari adama sanki okşar gibi bir oyun da yapıyor. Omuzluyor arkadaşlar, kucaklıyor. Ondan sonra ağız dolusu küfürler yapıyor adama. Yani böyle bir adam milleti temsil edemez arkadaş. Böyle bir adam, sesleniyorum ilgililere, yetkililere. Bu adam meclisten, meclis üyeliğinin derhal çıkarılması lazım. E, millete bu hakaret yapan kişi e, mecliste temsil e, milleti temsil edemez. Milleti temsil etme e, karakteri yok adamda. Böyle bir vatan e, için fedai can eden insanların aleyhinde, hakkında, yakınlarını böyle tenkitvare konuşan bir kişilerin mutlaka cezalandırılması lazımdır. Ben o kanaattayım. Yani cezalandırması derken adamı idam edin demiyorum ben. O mecliste temsil, millet, millet temsil edecek yapısı, karakteri kalmadığını düşünüyorum. E, ikinci olarak bunu yarın, üçüncüsünün daha fazla, fazlasını yapabilir bu adam. Ben bu endişeleri taşıyorum.